Evet kıymetli dostlar, hoş geldiniz. Bugün yine birlikteyiz sizlerle. Egemen'cim sen de hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür abi.
Kıymetli takipçilerimize ilk önce bir showroom'umuzu dilersen gösterelim. Birbirinden güzel çok şık araçlarımız var stoğumuzda. Yeni kasa burada bir XC90'ımız var. Mulberry Red yeni lansman rengi. Orada yine kırmızı renkli bir iX'imiz var. Yanda şirketlerin şehir içi işini görecek mükemmel bir Clio'muz var. Onun yanında yine ekonomik grup araçlarımız var. Burada şu anda çok pahalı araçlarımız var. Ama bence buradaki en kıymetli araç 95 model E200, detaylarını kıymetli dostlarımızla paylaşırsın. Şöyle burada yine bir S450'miz var. S450 biliyorsun 367 beygir oldu kıymetli dostlar. Bir önceki versiyonda yani S400'de 330 beygirdi. Yine orada bir Kia aracımız var. Yeni iki serisi var. Çok güzel, çok dolu bir Cayenne'imiz var. Yeni Cayenne. SUV modeli, kupe değil. Çok dolu bir araç. Yeni kasa Range Rover Vogue'umuz var yine aynı şekilde. Tesla'dır, iX'tir. Oldukça fazla çeşitle hizmetinizdeyiz. Bu sefer videonun sonunda değil, başında bunu belirtmek istiyorum. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, biz size bir telefon kadar uzağız. Aracınızı satmak ya da almak istiyorsanız bizimle hiç çekinmeden iletişime geçebilirsiniz. Bir WhatsApp numarası paylaşacağız. Benim asistanım var Kaan Bey. Araçlarınızı satmak istiyorsanız bizimle WhatsApp'tan model yılı, ekspertizi varsa ekspertizini, detaylarını, hasar kaydıdır, kilometresidir detaylı bir şekilde paylaşırsanız aynı gün satış anında aracınızın ödemesini yaparak aynı gün ödemenizi alabilirsiniz. Onun dışında araç almak istiyorsunuz ama vaktiniz yok. Tüm Türkiye'ye bizden aldığınız araçları ücretsiz çekici hizmetimizle kapınızın önüne kadar sizlere gönderiyoruz. Nerede olduğunuzun hiçbir önemi yok. Bir telefon kadar size uzağız kıymetli dostlar. Buyurun bugünün konu Lamborghini Urus'umuzu inceleyelim. 10 gün önceki konuğumuz Bentley Bentayga'ydı. İstanbul'a sattık onu. O gün konuşurken de aslında Lamborghini falan bahsetmiştik. Nasip oldu. Dün arkamda gördüğünüz Lamborghini Urus aracımızı satın aldık. Biraz değişik dolu bir araba. Bu mükemmel canavarı sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bizim Urus'umuzda karbon ekler var, karbon kaput var. Şurada gördüğünüz karbon ön lip var. Bu gördüğünüz Distronic şeritte kalma yardımcısı da mevcut. Ekstra dolu bir araba. 23 jantlarımız var. Parlak siyah. Yine dodiklerimiz tamamen karbon. Keza ayna kapaklarımız karbon gördüğünüz gibi. Çok güzel burada. Yani Urus'u olan veya Urus almayı düşünen arkadaşlara tavsiye ederim. Gerçekten karbon difüzör bu araca çok yakışıyor. Çok ayrı bir hava katıyor. Aslında geçen Bentley'i tanıtırken Bentayga'yı birçok parçanın Audi ile benzer olduğunu demiştik, değil mi Egemen? Gerçekten de öyle. Şu anda size ufak bir detay gösteriyorum. Bagajımız açıldı. Yine aynı klasik Audi tuşu. Bentley'de de aynı tuş vardı. Cayenne'lerdeki alçaltma, yükseltme bagaj konumunu ayarlayan tuş. Şimdi bu araba zaten bildiğim kadarıyla Audi Q8'de aynı platformu kullanıyor. Araç nasıl diye soran benim kendi arkadaşlarım var. Evet, Lamborghini Urus gerçekten gidiş olarak, motor olarak muazzam bir araba. Yani o Lamborghini'nin hırıltısını, tınılarını araca gaz basarken gerçekten hissediyorsunuz. Özellikle Corsa modunu aldığımızda araba sportif ESC otomatik olarak geçiyor. Kesici olarak, yani araç manuel moda geliyor. Manuel moda aldığınızda daha doğrusu siz vitesi arttırmadan araba kesiciye girmiş oluyor. Bu bence çok güzel bir özellik. G63'lerde bu kadar verimli değil bence. Bana şöyle sorular geldi hep. Ya işte G63 mu Urus mu? Ben yine G63 diyorum. Çünkü beni bazı şeyler hayal kırıklığına uğrattı. Audi ile ortak bir platformu kullanması, gösterge, virtual kokpitin birebir Audi ile aynı olması, ortadaki temalar vesaire, yani değişmiş ama özetinde bir Audi kullanıcısıysanız veya Audi Q8 daha önce kullandıysanız araç birebir hemen hemen birbirini çok andırıyor diyebiliriz. Hatta bence %70-80 andırıyor. İşte burada Lamborghini farklı şeyler koymuş. Yani farklı materyallerle, işte orta dashboard'da gösteririz Egemen. Orada bir güzel Lamborghini yazısı var. Bu arabayı aslında en heybetli gösteren kısımlardan biri benim şahsımca 23 jantları. Yani araçtan büyük jantlar var. Çok kaba bir duruş sergiliyor. Agresif duruyor. Biz bu arada geçen sizlerle paylaşırken aslında Bentayga'yı daha doğrusu tanıtırken motorun 4 litre olduğunu, Lamborghini Urus'ta, Cayenne Turbo'da, Audi rsq8 S8 versiyonlarında benzer motorun kullanıldığını demiştik. Motor selefi aynı, ortak altyapıyı kullanıyorlar ama tabii burada Lamborghini'nin gerçekten ayrı bir modifikasyonu var. 650 beygir bu araba. 650 beygiri performans olarak bugün bir süper spor araba kullanıyormuşsunuz hissiyatını Lamborghini Urus sizlere hissettiriyor. Hatta kaputunu da açayım ben sizlere. Onu da bir çekelim. Şöyle açalım. Evet. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına Egemen. V8 Turbo Kompresor 13726548. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama sizler için araştıracağım. Herhalde üretim numarasıdır bu. Bu arada Egemen, ben de kaputu ilk defa açtım. Dün arkadaşlar açmıştı ama inceleme fırsatı bulamadım. Kaputun dışı kadar içi de gerçekten ayrı bir güzel.
Bu karbon kaputu biliyorsunuz arkadaşlar, aracı hafifleştirmek adına hem dekor hem de nitekim de olsa ağırlığı hafifletilmesi amacıyla bu araca uygulanmış. İç deseni de gerçekten muazzam. Ama ben bugün neyi öğrendim biliyor musun? Bir aracın gitmesi kadar durması da çok önemli. Neden? Orada detayları belirtmiştim. Benim kendi G63'üm arkamda, solda, size göre sağda oluyor. Doğru mu Egemen? Doğru. Doğru dedim değil mi? Tamam, okey, güzel. O araç 800 küsür beygir. Ben sert araba kullanan biriyim. Performanslı araç kullanmayı seviyorum. G63'ün frenleri yetersiz geliyor. Ama Lamborghini Urus'ta muazzam bir seramik fren sistemi var. Abi böyle bir şey yok ya. Yani evet, araba gidiyor, gidiyorsun. Tren gibi gidiyor diyelim ama durmadıktan sonra hiçbir önemi yok. İşte G63'te ben bu sıkıntıyı yaşıyorum. Aftermarket gerçi seramik fren sistemleri var ama bence standartta Mercedes'in bunu seramik freni opsiyon halinde satması gerekli. Buradan beni izleyen Mercedes-Benz Türk yetkilileri varsa bunu lütfen Almanya'ya mail olarak atın. G63'lerde seramik fren sistemini parayla satın alabilelim. Çünkü bu araçlar yüksek performanslı araçlar. Aracın dediğim gibi gitmesi kadar durması da önemli. Buyurun size seramik fren sistemimizi gösterelim. Aslında bu koltuk yapısı tamamen Audi'nin koltuk yapısı ama burada Lamborghini şunu değişmiş. Bu aracın koltuklarını hem sportif hem de konforlu koltuk haline getirmiş. Neden? Gördüğümüz bel yapısı aslında sportif bir yapıya sahip. Şu tabandaki minder, oturma kısmı biz Audi'leri satarken bu konfor koltuk minderi olarak geliyor. Yani bu araçta spor koltukla konfor koltuk burada karıştırılmış, birleştirilmiş, bir mix yapılmış. Burada artık bu tip spor arabalarda aşina olduğumuz bir krom çizgi var. Saat yönü, hani direksiyonun hangi açıda durduğunu görebilmemiz adına.
Oturduğunda ne hissediyorsun ya da dün bu aracı sen sürdün, neler uyandırdı sende?
Evet, bende ne uyandırdı? İlk önce evet tabii dedim, bir Lamborghini yani bu. Ama aracı sürmeye başladıkça aslında bir Q8 kullanmaya başladığımı anladım. Yani ben de mesela G'yi kullanırken öyle bir algım olmuyor. Evet diyorum, bu bir G63 AMG ve ben onu gerçekten hissediyorum. Bence bu arabanın kendine has bir tarzı yok. Yani var diyemeyeceğim. Kusura bakmasın Lamborghini yetkilileri veya tasarımcıları. Yani bu Q8 ile, rsq8 ile karma yapılmış bir araba. Ama güzel mi? Evet güzel. Ama şu tuşlar, View tuşu, ok tuşu, sağ tuşu, sol tuşu. Yani burada Q8'den benim farklı olarak gördüğüm tek şey yani şu pedal shift'ler. Onun dışında şu vites seçicisi dediğim kısım bizim işte Audi grubunda bunlar Ekranda Comfort, Auto, Sport, normal, işte Airmatic havalı süspansiyon. Burada bunu Boeing'lerdeki uçak kokpit tasarımındaki vites gibi yapmışlar. Buna bastığımızda geri geliyor. İşte manuel mod burada, park modu burada. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 farklı mod var. İşte Strada, Sport, Corsa, Sabi, Terra, New diye modlarımız var. Burada Ego diye ayrı bir mod var. Bu Mercedes'lerdeki işte Individual modu, BMW'deki M1, M2'deki işte kendi kişiselleştirebildiğiniz mod aslında. Burada süspansiyonun sertliği, aracın çekiş, tahrik gücünü ayarlıyorsunuz şuradan. Buradan da direksiyonun sertliği, yumuşaklığı ayarlanıyor. Şuraya Egemen ben yorum yapmayacağım. Gel. Abi şuraya bana bir yorum yapar mısın ya?
Sadece burayı çekip sorsak insanlara Audi derler.
Evet. Lütfen bizimle birlikte biz size bu arabayı göstermeseydik, yani dıştan size bu aracı göstermeseydik, bu tuş takımı hangi araca ait deseydik %99.9 birçok kıymetli takipçimiz Audi'ye ait derdi. <laughs> Ben daha yorum yapmıyorum yani.
O zaman ben mikrofonu alıyorum, Cold Star'da geçiyorum.
Hemen kardeşim veriyorum.
Sesini duyunca herhalde dediklerimiz biraz
Gidiyor. Evet, gerçekten gidiyor. Bak şu anda bir de özellikle takipçilerimiz sesi daha iyi duysun, egzoz yüksekliği, desibeli artsın diye Corsa Spor modu aldım. Arabanın çalışırken yani gerçekten diyecek bir şey yok. Giderken de yok. Ama ben şunu beklerdim. Yani bu bir Lamborghini Urus ve bunun gerçekten ayrı bir sürüş karakterinin olmasını beklerdim. Motor anlamında bir şey demiyorum arkadaşlar. Hissiyat olarak ben bu aracın şu anda burada Lamborghini amblemi olmasa Audi Q8 kullandığımı zannederim. Veya işte bu güçteki bir arabayı rsq8 hissiyatıyla hemen hemen aynı, yani %99 aynı. Ama onun dışında iç tasarımın özellikle ben çok beğendim. Şu vites kısmı muazzam. Lamborghini amblemi yazısı muazzam. İç derilerinin kalitesi, bunu tartışmamıza dahi gerek yok. Şimdi bu aracın içi kıymetli dostlar tam business değil. Yani tam business'ta bu orta kolçak tamamen kapalı oluyor. Bu araçta arka multimedyalarımız var, eğlence paketlerimiz. Burada yine dediğim gibi öndeki koltuklar gibi iki ayrı yolcumuz burada oturabiliyor. Şöyle oturalım hatta. Evet ya, oturuş pozisyonu bile arkadaki evet Q8 ile aynı.
Çünkü Q8'de de ben oturduğum zaman aynı kafam çarpıyordu. Bak bunda da aynı şekilde Egemen çarpıyor. Çünkü benim boyum aşağı yukarı 1.85, 1.84, 1.85'im. 110 kiloda iri yarı bir adamım yani.
Eğim de oymuşlar biraz ama yine de yetmemiş.
Evet ama yine de yetmemiş bak. Yani arkada böyle zayıf. Boyu bir tık da evet.
Benim gibi biraz.
Sen zaten arkada çok rahat edersin canım. <laughs> Bugünün konu Lamborghini Urus'tu. Çok güzel bir video çekeceğiz sizlere. Stage 2 G63'ümüzle birlikte bu araba standart 650 beygirlik Lamborghini Urus'umuzu sizler için Rolling Race 0-100 drag deneyeceğiz.
Tabii trafiğe kapalı alan.
Trafiğe kapalı alanda deneyeceğiz. O konuda müsterih olun lütfen. Çünkü hem bizim hem de insanların kimsenin canını tehlikeye atmayız. Yeri ayarlıyoruz. Çok güzel bir deneme olacak. Orada da farkları göreceğiz. Ama bugünün konu Urus'tu. Lakin kardeşim G63'ün rengi çok güzel değil mi? Manufacture, mükemmel bir araba. Yani ben dönüp dönüp Urus'tan ziyade şöyle bakıyorum. Abi yok, gözümü alıyor ya. Yani tamam Urus başka bir boyut. Yani Lamborghini bir kere. Hani amblem algısı, değeri çok çok daha yüksek. Ama G63'te yine <laughs> G63 ya. Kıymetli dostlar, sizleri çok seviyoruz. Bizleri izleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Videonun başında belirtmiştim. Bizden araç almak ya da bize aracınızı satmak istiyorsanız uzakta olmanızın, Türkiye'nin neresinde olursanız olun hiçbir önemi yok. Biz size bir telefon kadar uzağız. WhatsApp linkini, numaramızı aşağıya bırakıyoruz. Almak istediğiniz ya da satmak istediğiniz araçlar için lütfen bizlerle iletişime geçmekten çekinmeyin. Sizleri seviyoruz. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Hoşça kalın.